Herkese yeniden merhaba sevgili arkadaşlar. Harika Fikirler Geri Dönüşüm ve Hobi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni üç projeyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi pipetlerle harika şeyler yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden birinci projemi anlatmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncelikle dondurma çubuğu olarak da satılan bu çubukların üzerine pipetlerimizi yapıştırdım. İki tane pipeti. Sonrasında çubuğun birincisinin sağ tarafına, diğerinin ise sol tarafına yapıştırarak ve sonra hazırlamış olduğum bu üç çubuğu da yine köşelerden gördüğünüz şekilde yapıştırarak böyle bir kare elde ettim. Sonrasında arkadaşlar beşinci pipetimi ortasından ikiye kestim. Şimdi üst bölümünü yapacağım. Bunlar birçok mağazada yüksek fiyata satılıyor. Görmüşsünüzdür mutlaka. Ama hiç o kadar yüksek ücretler ödeyerek almaya gerek yok. Elimizdeki pipetlerle de yapabiliriz. Eğer pipetinizin rengi siyah değil ise hiç önemli değil. İstediğiniz renk pipetten yapıp sonrasında siyaha boyayabilirsiniz. Bununla ilgili kanalımda bir videom daha var. Açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Orada farklı renklerle yaptığım bir bu şekilde bir fener vardı. Ferforje görünümlü bir e, fener, mumluk. Bu onun farklı bir versiyonu oldu açıkçası. Ama dediğim gibi pipetinizin rengi siyah olmak zorunda değil. Farklı renklerden de yapılıp daha sonra istediğiniz renge rahatlıkla boyayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi daha sonrasında yine siyah sprey boyayla boyayıp onu kurumaya bırakıyorum ve hemen ikinci projeme geçiyorum arkadaşlar. İkinci projemde de bir cam kavanoza ihtiyacım var. Ve yine gördüğünüz şekilde pipetleri kavanozunuzun yüksekliğine göre ayarlayarak küçük, orta ve büyük ebatlar halinde üç parçaya ayırıyorum. üç farklı boyutta pipet kesiyorum. Onu artık siz kendiniz kullanacağınız kavanozun ya da başka bir şey kullanacaksanız onun e, boyutuna göre rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Sonrasında da arkadaşlar sıcak silikon yardımıyla başlıyorum yapıştırmaya, büyükten küçüğe doğru sıralayarak.
Sıcak silikon pipetleri eritmiyor arkadaşlar. Bunu daha önceki projemde de birçok arkadaşımız sormuştu. Hemen aklıma gelmişken açıklamak istedim. Silikon pipete herhangi bir zarar vermiyor, eritmiyor. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz silikon sağlam bir yapıştırıcı. Ama yoksa da yine farklı bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz elbette. Evet arkadaşlar, farklı renklerde, farklı boyutlarda, farklı kalınlıklarda pipetler var. Marketlerde mutlaka görmüşsünüzdür. Bu ebatta olmak zorunda değil, daha incesi de olabilir. Dediğim gibi farklı renklerde olan da kullanabilirsiniz. Artık tercih sizin elinizde ne varsa ya da markette hangi pipet varsa hiç problem değil. Önemli olan değerlendirmek, geri dönüşümünü sağlamak. Gördüğünüz gibi sıralı bir şekilde yapıştırdım. Ve yapıştırma işlemi tamamladıktan sonra elimde e, ayna formlu bir e, folyo vardı kendisinden yapışkanlı. Onu üzerine yapıştırdım ve iç kısmındaki kavanozun kapağını da siyaha boyadım ve onu da kurumaya bıraktım arkadaşlar. Ve hemen üçüncü projeme geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi böyle bir kartondan faydalanıyorum. Bunu yalnız sırasıyla e, yapmanız çok önemli. Atlamadan e, izlerseniz sevinirim. Öncelikle altına dört tane boncuk yapıştırdım. Ayakları olacak bunlar. Genelde en son yapıştırıyoruz biliyorsunuz. Fakat bunu da ilk olarak yapıştırmamız gerekli. Sonrasında arkadaşlar normal bildiğimiz ince pipeti kartonumuzun ölçüsü e, ebadında keserek gördüğünüz gibi kenar bölümlerine yapıştıracağız. Niye? Çünkü kartonun o kenarlarındaki açık olan bölüm görünmesin diye daha şık bir görüntü elde edebilmek için öncelikle bu ince pipetlerden faydalanıyoruz. Bunlar da yine silikondan etkilenmiyor. Herhangi bir zarar vermiyor silikon. O yüzden gönül rahatlığıyla yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafını kapatıyorum ki bakın bu o delikli olan o mukavvanın kalın kartonun o bölümü görünmesin. Çünkü çok güzel göründüğünü söyleyemeyiz elbette. Bu pipetler bu görüntüyü kapatmamızda bize yardımcı oluyor. Evet, önce ayaklarımızı yapıştırdık. Sonra kenar kısımlarını yapıştırdık. Şimdi ise sıra arkadaşlar tam orta bölümünü bulup işaretlemeye geldi. Kalemimle işaretledim gördüğünüz gibi. Ve ahşap çubuklarımla kartonun o kısmını delirerek, geçirerek o çubukları da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın.
Altındaki e, boncuklarımızın ebadında geçecek, boyutunda geçiyor zaten. Ve sonrasında siyah pipetlerimizi de şişin üzerine geçirdik arkadaşlar. Şimdi ise ince pipetlerden dört parmak daha altında keserek siyah pipetimizin onu ölçü olarak aldık. Ve şimdi ise ayrı bir dikdörtgen yapacağız. Bu da bitiminde güzel olacak arkadaşlar ama dediğim gibi sırasıyla izlerseniz çok rahat, kolay bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten bir kere ölçü aldıktan sonra ilkinden faydalanarak hemen diğerlerinin de ölçüsünü alıyoruz. Makasımızla hemen kesiyoruz. Zaten pipet hemen kolaylıkla kesilebilen bir e, ürün. Ve içine ince çöp şiş bu sefer e, koyuyoruz arkadaşlar ki sağlam olsun. Fazlalığını alıyorum. Pipetin bükülmesi ya da farklı bir form alması bu şekilde imkansızlaşıyor. Çünkü içindeki çubuk onun eğilip bükülmesine izin vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk dikdörtgenimizi tamamladık. Şimdi ikinci dikdörtgenimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Eşit olmasına lütfen dikkat edin. Eşit olmazsa düzgün durmayacaktır. O yüzden eşit olmasında fayda var. Sonrasında ise dört tane yine küçük kestiğimiz pipeti yine silikon yardımıyla yapıştırıp şeklimizi elde ediyoruz arkadaşlar. Ve üzerine yine dondurma çubuklarından kesip üzerinde ölçerek yapıştırıyoruz. Hemen silikonumuzun yardımıyla. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz arkadaşlar. Diğer bölümüne. Bunu da yapıştırdıktan sonra şimdi sırada alt ve üst bölümüne gördüğünüz gibi siyah yine o kalın pipetlerden yapıştırıyorum. Sağlam bir şekilde yapışmasını sağlıyorum yine silikon yardımıyla. Ve bu işlem de tamamlandıktan sonra arkadaşlar hazırlamış olduğumuz zeminimizi alıyoruz. Az önce geçirdiğimiz ahşap çubukları silikon yardımıyla alt bölümünden yapıştırıyoruz ki çıkmasın. Bu işlemi de bitirdikten sonra az önce hazırlamış olduğumuz Dikdörtgenlerimizi yine dondurma çubuğuyla üst bölümden yapıştırarak arkadaşlar az önce hazırladığımız zemine yapıştıracağız yine silikon yardımıyla. Bu da çok şık, çok değişik oldu. Bunu da yine bir internet sitesinde görmüştüm ve çok beğenmiştim. O yüzden hemen yapmaya karar verdim. Sonrasında da arkadaşlar boyuyoruz. Şimdi ilk projemiz, ilk yaptığımız projeyi görüyorsunuz. Hemen bir mum yaktım ve içine koydum. Gerçekten çok modern, çok şık. Yapılışı çok kolay ama görüntüsü mükemmel. Harika bir mumluk elde ettik. Bu da yine pipetle yaptığımız ikinci projemizdi. Kapağını da siyaha boyadık. Kurumasını bekledik, kurudu. Ve led mumumuzu yakarak içine bıraktık. Gerçekten bunun da görüntüsü çok güzel, çok hoş oldu. Ve arkadaşlar üçüncü projemiz de geldi. Onun da kurumasını bekledik. Ve kuruduktan sonra gördüğünüz gibi ayakları, üst bölümü, bu da çok modern, çok şık oldu. İnternette de halihazırda satılıyor. Yine led mumumuzdan faydalanarak arkadaşlar içine yerleştiriyoruz. Bu da çok şık bir görüntü hakikaten e, oldu. Çok, üçü de birbirinden güzel oldu. Üçü de pipetle yapıldı. Pipetleri güzel bir şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Siz de evinizde rahatlıkla, kolaylıkla yapabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem ekonomik hem çok şık. Almaya kalktığınızda gerçekten çok pahalı biliyorsunuz. Bu gördükleriniz arkadaşlar pazar günü çekilişi yapılacak olan hediyelerden birkaçı. Vereceğimiz hediyelerden bazılarını görüyorsunuz şu anda. Çekilişe katılmayı unutmayın. Linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Bu gördüğümüz şömineyi de on liraya yapmıştık biliyorsunuz. on liraya yaptığım şömineyi görüyorsunuz şu anda. İzlemeyen arkadaşlarım varsa bunun da linkini bırakacağım açıklama bölümüne. Mutlaka izleyin. Şömine siperliğinin yapılışı da videomuzda, kanalımızda mevcut arkadaşlar. Onu da yükledim. Evet arkadaşlar, güzel projelere imza attığımızı düşünüyorum. Umarım siz de beğenir, evinizde yaparsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.